Mitanni Garden projemizden herkese selamlar. Mersin Erdemli Tömük bölgesindeyiz. Dom Mersin Gayrimenkul'den ben Ruslan. Zemin artı 4 kattan oluşan bir proje tanıtacağım sizlere. Bugünkü kat planımızın daire planlanmamız 1+1 olacak. 2+1 içinde ileride video çekeceğim sizlere. Denize 360 metre, market zincirlerine ve fırına sadece 50 metre mesafedeyiz. Totalde 637 daireden oluşacak. Aynı zamanda 6 bloklu, havuzlu, full kullanım jeneratörü, çocuk oyun alanı, basketbol sahası olacak. 2026 Ocak ayında bitiş tarihimiz olacaktır bilginize. Tekrardan söylemek istiyorum. Denize sadece 360 metre mesafedeyim ve bütün kat planlarımız zemin artı 4 kattan oluşmakta. Gelin dairemize birlikte inceleyelim. Balkondan başlamak istiyorum. Balkonumuz ortalama 7 metrekare alana sahip. Cam balkonla kapatabilirsiniz. 2026 yılın Ocak ayında teslim olacak bir proje burası. 1+1 ve 2+1 seçeneklerimiz mevcut. Salona baktığımda parkeler ve seramiklerin uyumu bence çok hoş. Genellikle kullanılan tonlar beyaz renk tonları. Burada bir adamız var. Amerikan mutfak konseptinde bir dairenin içerisindeyiz. Yatak odasına birlikte geçelim. Yatak odamız da bu şekilde. Yatağınızı ve dolabınızı bu şekilde konumlandırabilirsiniz. Ekstra bir balkonu oluşu da bence çok büyük bir artı. Banyo kısmımıza geçelim. Buyurun. Burası da aynı beyaz renk tonlarında standart metrekarede duşakabin alanı, lavabomuz ve el yıkama alanımız bulunuyor. Bu şekilde daha detaylı bilgilendirme için beni aramanızı tavsiye ederim. 6 bloktan oluşan ve ekstra bir blokta sosyal tesis alanı olacak 2026 yılının Ocak ayında bitecek bir proje tanıttım. Mitanni Garden'daydık. Dom Mersin Gayrimenkul her zaman yanınızda. Sevgiyle kalın.